Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Evet, işaratül icazda Estağfirullah ve minen nasi men yekulu amennâ billahi ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimu'minin ayetine geldik. Bu ayetle beraber 12 ayette Kur'an-ı Kerim bize münafıklardan bahsedecek. İşte o 12 ayetin birinci ayeti bu ayet oluyor. Ne diyor ayette? Ve minen nasi. Nas insanlar demektir. Min bazılık ifade eder. Manalarından birisi bazılık ifade etmesidir. Yani insanlardan bazısı, insanlardan bir kısmı demektir. Ya da insanlardan öyleleri manasında verebiliriz. Men yekul amennâ billahi ve bil yevmil ahiri. İnsanlardan bazısı şöyle diyor. Biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik. Ve ma hum bimu'minin. Fakat onlar asla iman etmemiştir. Yani bu insanlar şöyle insanlar. Bunların dışı iman etmiş gibi görünüyor ama hakikatte içleri, hakikatleri iman etmemiş. Hakikatte bunlar kalben iman etmemişler. Sadece lafzen, dil olarak, lisan olarak biz iman ettik diyorlar. İşte Kur'an-ı Kerim bu tiplere, bu gibilerine münafık diyor. Tabi münafık da iki kısım oluyor. Bir itikatta münafıklık, bir de amelde münafıklık. İşte Kur'an-ı Kerim burada bahsettiği münafıklar itikatta münafık olan kimselerdir. Bir de amelde var. Hadis-i şeriflerde haber verilen işte emanete ihanet edilmesi, yalan söylenmesi ve keza 6 özellik sayıyor. İşte bunlar kimde varsa bunlar da münafıklık, bu altı şey için münafık alameti diyor. İşte buna da amelde münafıklık deniyor. Yani kişinin yalan söylemesi konuştuğu zaman, emanete ihanet etmesi, söz verdiği zaman sözünde durmaması, işte bunlar da amelde münafıklık oluyor. Ve şunun nazmi. Ve şu nazm ne demektir? Mana iltibatı. Yani bu ayetin önceki ayetlerle mana iltibatına gelecek olursak, mana iltibatı nedir? İnnehu kema yu'taful müfred alel müfredi lil iştirak fil hukmi. Nasıl ki hükümde iştirak olsun diye, ortaklık olsun diye müfret müfrede atfedilir. Ne demektir bu? Mesela örnek verelim. Ahmet geldi, Ali de dedik. Şimdi burada gelmek bir hükümdür. Ahmet geldi, Ali de dedik. Dolayısıyla ne yaptık? Ahmet'le Ahmet'in arasında arkasından Ali zikrederek ne yaptık? Gelme hükmünde, gelme noktasında Ali'yi o işe ortak koştuk. Yani ne dedik? Ahmet'le beraber Ali de geldi demiş olduk. İşte burada müfredin müfrede atfedilme Hakikati vardır. Vel cümlete alel cümleti lil ittihadi fil maksadi. İşte maksat noktasında da ittihat olsun, birlik beraberlik olsun diye cümleli cümleye atfedilir. Örneğin çocuğumu yetiştiriyorum ki devlete millete faydalı biri olsun. Allah'a layıkıyla kul olsun. Şimdi ne yaptık? Burada cümleler arasında atıf yaptık. Dolayısıyla bütün bu saydığımız cümleler ne yaptı? Maksat noktasını ittihat etmiş oldu. İşte bu da cümlenin cümleye atfıdır. Kezalike işte bunlar gibi kad tutaful kıssatu alel kıssati littenasüb fil garad. İşte amaçta da, garatta da uygunluk olsun diye kıssa da kıssaya atfedilir. Ve minel ahiri atfu kıssati münafikine alel kafirin. İşte kıssanın kıssaya atfı noktasında örnek olarak münafıkların kıssası kafirlerin kıssasına atfedilmesi, işte burada bu da kıssanın kıssaya atfıdır. Ta ki amaçta uygunluk olsun diye. Dolayısıyla bu ayette beraber 12 ayet, münafıklar hakkındaki 12 ayet ne yapmış oluyor Kur'an-ı Kerim? Ondan önceki kafirlerle alakalı olan 12 ayete atfedilmiş oluyor. Dolayısıyla kıssa, yani münafıkların kıssası kafirlerin kıssasına atfediliyor ki, atfedildi ki ta ki amaç noktasında aralarında uygunluk olsun. Ey yani atfu mulahhasin isnete aşrete ayeten ala meali ayeteyn. Yani bu 12 münafıklar hakkındaki bu 12 ayet önceki iki ayet, yani kafirler hakkındaki 12 ayete mana olarak atfedilmiştir. İşte aralarında bu ayetle önceki ayetler arasında böyle bir mana iltibatı vardı Üstad. İz zira lemme iftetahal tenzilu bisena zalkel kitap, ne zaman ki Kur'an-ı Kerim zalkel kitabı la raybe fih hudellil muttakin deyince, ne zaman ki Kur'an-ı Kerim işte zalkel kitap diyerek Kur'an-ı Kerim methetti. Yani Bakara suresiyle beraber bu medihle başladı. Zalkel kitap dedi. Yani şu yüce kitap dedi. Bu sena ile başladı. Festetbe'a semerate senaihi min methil muhmin, ardından müminleri zikrederek ne yaptı? İşte bu yüce kitap olan Kur'an-ı Kerim'in semeresi, neticesi olan müminleri methetmiş oldu.
Sonra festerdefe zemme eddadihim bisir. Sonra kafirleri zikrederek innellezine keferu diyerek müminlerden sonra kafirleri zikrederek ne yaptı Kur'an-ı Kerim? Müminleri zıttı olan kafirleri zikretti. Onları zemederek kafirleri zikretti. Neden yaptı bunu? İşte bir sır, şu sırla diyor. İnnemâ turaful eşya bi eddadiha. Zira eşya her şey zıttıyla bilinir. Yani Kur'an-ı Kerim müminlerden sonra kafirleri zikrederek, müminleri zıttı olan kafirleri zem ederek, zikrederek ne yapmış oldu? Kafirlerden bahsettik, müminlerin değeri anlaşılsın. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim kafirlerden dem vurarak ne yapmış oldu? Maksadı nedir? Müminlerin methi. Zira neden? Çünkü her şey zıttıyla bilinir. Yani karanlık olmasa aydınlığın değeri bilinmez, anlaşılmaz. İşte küfür olmasa imanın değeri bilinmez, anlaşılmaz. Dolayısıyla müminlerin değeri anlaşılması için de Kur'an-ı Kerim ne yaptı? Müminlerden sonra kafirleri zikretti. وَلِتَتِمَّ hikmetül irşadi. Sonra bu irşadın hikmetinin tamamlanması için nasebe takibil münafikine tekmilen lil eksami. Ne yaptı? Kafirlerden sonra Kur'an-ı Kerim hikmetin, irşadının tamamlanması için kafirlerden sonra münafıkları zikretti. Bunu neden yaptı? Bunu da aksamın, kısımların tamamlanması için yaptı. Ne demektir yani? İşte insan nevine ait olan müminler zikretti Kur'an-ı Kerim. Ondan sonra kafirleri zikretti. En son münafıkları zikretti. Yani dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in nazarında insanlık üçe ayrılıyor. Müminler, kafirler ve münafıklar. İşte münafıkları da müminlerden, kafirlerden sonra münafıklar zikretti. Kur'an-ı Kerim ne yapmış oldu? İşte bu halkayı tamamlamış oldu. Bu kısımları tamamlamış oldu. Ta ki hikmetin irşadı tamamlanmış olsun. İşte aralarında yani bu münafıklarla alakalı bu 12 ayetin arasında, o iki ayetle önceki ayetler arasında böyle mana iltibatı var. İşte buna da veçhün nazm deniyor. Burada bir soru geliyor. İn kulte, eğer desen ki lime evceze fi hakkil kafirine kufran mahtan bi ayeteyni. Neden diyor Kur'an-ı Kerim kafirlerden iki ayetle bahsetti. Yani icaz yaptı. Lafı kısa tuttu. Sadece iki ayet zikretti kafirler hakkında. Ve etnabe fin nifaki bi isnetey aşret aye. Ve münafıklar hakkında da 12 tane ayet zikrediyor.
böyle itnap yaptı? Yani lafı, sözü niye uzattı bu kadar? Yani kafirlerden neden iki ayetle sınırlı tuttu? Böyle özet geçtik kafirler hakkında. Münafıklar hakkında neden 12 ayet zikretti? Sözü böyle uzun tuttu. Qîle leke li nüketi. Cevap olarak sana şöyle denir: nükteler sebebiyle, yani mana incelikleri sebebiyle. Minha, işte o mana inceliklerinden birisi. Ennel adu ve izâ lem yuraf kâne edarra. Düşman bilinmezse daha zararlı olur. Ve izâ kâne muhannesen kâne ahbese. Ve düşman pisliklerini, yani gerçek yüzünü gizliyorsa daha pis olur. Zira kafir ne yapıyor? Küfrünü ilan ediyor açıkça yani. Ben kafirim diyor. Açık düşman. Ama münafık öyle yapmıyor. Ne yapıyor? Müminlerdenmiş gibi görünüyor. Gerçek yüzünü gizliyor. Dolayısıyla tehlike olarak daha zararlı, düşmanlık olarak daha zararlı, daha pis, necis oluyor kafirlerine nispeten. İşte bunun, bu hakikatlerin anlaşılması için Kur'an-ı Kerim ne yapıyor? Münafıklar hakkındaki ayeti 12 ayet olarak zikrediyor ki ta ki bu hakikatler anlaşılsın. Yani münafıkların kafirlerden daha tehlikeli olduğu, daha zararlı olduğu anlaşılsın. Ve izâ kâne kezzâben kâne eşedde fesaden. Ve hele düşman yalancıysa bir de diyor üstad, fesat olarak, fitne fesat olarak, yani bozgunculuk olarak daha şiddetli olur. Ve keza kafir, münafıklar öyledir yani iman etmediği halde iman ettim diyor ama kafir o noktada yalan söylemiyor. Açıkça ben iman etmiyorum diyor yani açık düşman. Dolayısıyla münafığın fesadı kafirin fesadına göre çok daha tehlikeli oluyor. Ve izâ kâne dâhiliyen kâne âzame dararen. Ve münafık ve düşman yani içerideyse çok daha zararlı olur. Zira münafık ne yapıyor? İman etmiş gibi görünüyor. Yani bizden gibi görünüyor. Müminlerden gibi görünüyor. Dolayısıyla içeride düşman. Dışarıda değil. İçeride olunca ne yapıyorsun? Sezemiyorsun yani. Onun düşman olduğunu anlayamıyorsun. Ama dışarıda, hariçte olsa ona karşı ne yaparsın? Tedbirini alırsın. Mukavemet gösterirsin. Fakat içeride senden olunca ne yapıyorsun? Onun düşman olduğunu anlamadığın için onu dost zannediyorsun. Dolayısıyla daha zararlı oluyor. İz zira eddâhiliyyu yufettitu salabete ve yeşteddidul kuvvete bi hilafil hariciyi. Zira içerideki düşman dışarıdaki düşmana göre kuvveti ne yapar?
Müminlerin kuvvetini darmadağın eder ve müminler arasındaki o sağlamlığı, o ittihadı, o birliği, o beraberliği ne yapar? Paramparça eder. Çünkü fitne fesat yayar Müslüman toplum müminlerin arasını. Böylelikle ne yapar? Çok daha zararı çok daha büyük olur kafire nispeten. Fe innehu yetesebbebu li teşeddüdü salabetil asabiyeti. Zira dışarıdaki düşman ne yapar? Düşmanlığı belli olduğu için bu içerideki birlik ve beraberliğin daha şiddetli, daha bir arada olmasına sebep olur. Fakat içerideki düşman tam tersi bir fonksiyon ortaya koyar. Aksine ne yapar? Bu salabeti, bu sağlamlığı, bu kuvveti dağıtır. İşte bu hakikatlerin anlaşılması için Kur'an-ı Kerim ne yapmış? Kafirler hakkındaki kıssayı özet geçmiş, münafıklar hakkındaki kıssayı uzun tutmuş. Felsefen maalesef ne yazık ki inne cinayeten nifaki alel İslami azimetün cidden. Maalesef münafıkların İslam'a olan cinayeti, zararı çok büyük olmuştur. Yani İslam tarihine bakıldığı zaman münafıkların Müslümanlara verdiği zararı kafirler verememiştir. En basitinden bu sahabeler arasında çıkan bu malum savaşların altında münafıklar vardır. Ve mahazil müşevveşiyetu illa minhu. İşte tarihte ve şu anda İslam toplumunun bu derece karma karışık olması, bu derece tefrikalara ayrılmış olması, bu derece ayrılık içerisinde olmasının nedeni diyor bu nifak, yani bu münafıklar sebebiyledir diyor. Ve lihaza işte bu sebeple ekserel Kur'anu minet teşni aleyhim. İşte onların, bu münafıkların bu pisliğini, bu çirkinliğini, bu çirkefliğini, bu zararını Kur'an-ı Kerim ne yaptı? Anlatmak için ayetleri böyle uzun tuttu. Ve minha, o mana nüktelerinden birisi de ennel münafıka lil ihtilatihi bil mu'minine yestenisu şeyen fe şeyen. Münafıklar müminlerin arasında olduğu için, müminlere karıştıkları için zamanla ne yaparlar? İmana ülfiyet, yavaş yavaş imanı ünsiyet kesp ederler. Ve ye'lefu bil imanı kalilen kalilen ve imanı yavaş yavaş alışkanlık kesbederler. Ve yesta'iddu liyen yeteneffera an hali nefsihi bisebebi takbihi amelihi ve teşnihi harekatihi. Ve müminlerin arasında kala kala müminlerin bu güzel hasletlerinden, güzel huylarından, huylarını göre göre ne yapar bu münafık?
Kendi yaptığı bu kötü şeylere karşı, hareketlere karşı, bu amellere karşı, bu pis amellere karşı ne yapar? Kendisinde, kendi halinde, durumunda bir nefret uyanabilir. Fe tetekatteru kelimetü tevhidi min lisani ala kalbi. İşte böyle olunca yani münafıklar mümin cemaati içinde kala kala onların güzel hasletlerini, onların güzel özelliklerini, huylarını, ahlaklarını görünce ne yaparlar? Yavaş yavaş kelime-i tevhid diyor Üstad Hazretleri, bu münafıkların lisanından kalbine doğru damlamaya başlar. Ve minha, işte bu hakikatlerden birisi de yani neden kafirler hakkındaki kıssayı iki ayette geçti, münafıklar hakkındaki kıssayı Kur'an-ı Kerim 12 ayet olarak böyle uzun tuttu. Bunun sebeplerinden birisi de diyor, mana inceliklerinden birisi de ennel münafıka yezidu alel kufri cinayetin uhara kel istihza vel hada ve tedlis vel hile vel kiz ve riya. Bunun sebeplerinden birisi de şudur diyor Üstad Hazretleri. Münafıklar kafirlerle beraber olan cinayetlerin yanında münafıkların cinayet noktasında fazlalığı vardır diyor. Bunlar istihza yani alay, müminlerle alay etme, aldatma, müminleri aldatma, hile, efendime söyleyeyim müminleri şey yapma, ikiyüzlülük yapma müminlere karşı, tedlis yapma, onlara hile, hurda yapma, kizb, yalan söyleme, riya, aynı zamanda riyakarlık yapma. İşte bu münafıklarda kötü haslet noktasında, cinayet noktasında fazlalık oluyor kafirlere nispeten. Yani münafıklar ne yapıyor aynı zamanda küfürlerinin yanında? Müminlerle alay etme huyları, haletleri var. Müminleri aldatma, müminlere oyun oynama, müminlere hile yapma, yalan söyleme ve riya gibi, bunun gibi artı kötü huyları, kötü hasletleri var. İşte bu hakikati de anlatmak için ne yapmış Kur'an-ı Kerim? İtnap yapmış münafıklar hakkındaki kıssayı. Ve minha bunlardan birisi de ennel münafıka fil aglabi yekunu min ehlil kitap. Münafıklar çoğunlukla ehli kitaptan olur. Yani Hristiyanlar ve Yahudilerden olur. Ve min ehlil cerbezeti el vehmiye. Aynı zamanda da Aldatıcı cebreze ehlinden olur. Aldatıcı cebreze ehlinden olur. Fekunu hayyalen dessasen za zekai şeytaniyin. Münafık ne olur? Hayyal olur. Yani hileci, hilebaz olur, dessas olur, oyuncu olur ve aynı zamanda şeytani zekaya sahip olur. Bu sebeple cebreze yapar. Yani hakkı batıl, batılı hak gösterir. Böyle hile hurda sahibidir, böyle zeka sahibidir. Böyle dessastır yani. Böyle hilekar olur münafık. İşte bu hakikati anlatmak için Kur'an-ı Kerim ne yaptı? Kıssayı uzun tuttu. Fel itnabu fi hakkihi araku fil belagat. İşte belagata da en uygun olan, işte bu mananın anlatılma noktasında belagata uygun olan da Üstad Hazretleri münafığın hakkın, münafığın kıssasının ne yapması? İtnab edilmesi, uzatılmasıdır. İşte o yüzden diyor Kur'an-ı Kerim ne yapmıştır? Kafirler hakkındaki kıssayı 2 ayette, münafıklar hakkındaki kıssayı da 12 ayette anlattırmıştır ki ta ki bu hakikatler ortaya çıksın, anlaşılsın. Gelecek ders inşallah bu ayetin, bu malum ayetin kelime tahliline geçeceğiz. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin.